Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan esti gürledi. Acun Ilıcalı ömrü boyunca böyle rest görmemiştir. Gözüne uyku bile girmedi, sinirden. Delirdim. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Batuhan resmen esti gürledi. Batuhan Karacakaya'nın sözlerine karşılık olarak ise Survivor izleyicisinden, Acun Ilıcalı hayatı boyunca böyle bir rest görmemiştir, yorumları geldi. Sinirden gözüne uykunun girmediğini dile getiren Batuhan Karacakaya, ünlüler takımının birbiri içerisinde yaptıkları oyunlara karşılık olarak çok sert konuştu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Ödül oyununu kazanan takım ünlüler takımı olurken, elenen isim ise ünlüler takımından Furkan Kızılkaya olmuştu. Batuhan Karacakaya ise öyle şeyler dedi ki, dengeleri değiştirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmacısı Batuhan Karacakaya, dün gece uyuyamadım. Dün gece sinirden uyuyamadım. Delirdim. İkide bir uyandım ya. Aklıma geldikçe sinirlendim. Adem, oyuna çıkarken nedense ikinci fikstürde Nagihan sürekli şunu yapıyor, Adem seçsin Adem, şimdi hani Bora'nın kaybettiği o kara parkurunda sayı aldı Adem'e seçtirdi, Ardahan'a seçtirdi. Dün sayı kaybetti adam, ben kazandım halen, Adem seçsin, deniyor. Ben anlamadım yani. Yorumunda bulundu. Devamında ise şok sözlere yer verdi. Survivor Batuhan, sözlerine çok sert bir şekilde devam etti. Batuhan Karacakaya, bir oyunlar dönüyor ama hadi hayırlısı. Batuhan Karacakaya buradaysa tüm oyunlar bozulur. Herkes hak ettiğini yaşar, herkes hak ettiğini alacak. Nokta. Bu kadar basit. Benim kayış kopuyor ya. Herkes kurt zaten, birbirini yemek için herkes pusu kuruyor. Bunlar çok yanlış, yorumunda bulundu. Devamında ise takımıyla bir araya gelerek tüm yarışmacılarla konuştu. Adem ise Batuhan'ın tepkisine, bak doğrusun ama oyunun heyecanıyla o an tam anlam veremedik, yorumunda bulundu. Batuhan'ın hayranları ise bu sert tepkilere büyük bir şok yaşadı. Sizler Batuhan'ın Nagihan ve Adem'e gösterdiği tepkiler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.